Merhabalar arkadaşlar, ben Berkay, videoma hoş geldiniz. Bugün The Sims 4'e yeni gelen Modern Menswear kitini inceliyoruz arkadaşlar. Kit 2 Aralık 2021 tarihinde çıktı ve ben 3 Aralık 2021 tarihinde bu videoyu çekiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Evet, şimdi artık gelen her şeye bir bakalım istiyorum arkadaşlar. İlk başta gelen üstlerden başlayacağım. Hemen kits'i işaretliyorum ve Modern Menswear kiti ile gelen ilk kıyafete bakıyoruz. Bu arada <clears throat> buna geçmeden önce bu kıyafetlerin çoğu, hatta hepsi hatta gerçekte olan kıyafetler. Çünkü bir anlaşma üzerine bu kit yapıldı. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Bu aşırı derecede hoşuma gitmedi ama kötü mü dersiniz? Kötü değil. Bunu söyleyeyim ama mesela bakın bunu çok sevdim. <clears throat> Bilmiyorum siz de benimle aynı fikirde misiniz ama cidden bu güzel duruyor yani. Mesela şu değildi, mesela şu sarı rengi falan çok hoşuma gitti. Bir de böyle bir şey var, böyle alfa gibi duran, <laughs> alfa CC gibi duran ama tabi oyunun resmi getirdiği bir şey olan, çok kötü olmayan <clears throat> ama benim çok kullanmayacağım bir şey ama tabii ki de zevkler ve renkler her zaman dediğim gibi tartışılır. Bir de bu var mesela, buna güzel diyebilirim. Bu güzel. Şu deseni ve şu deseni güzel bence. Bir de şu var bence, bakın bu da güzel. Şöyle tek tek renklerini de gösteriyorum gördüğünüz gibi. Siz de lütfen yorumlara yazın. Bu kiti satın aldınız mı? Ya da eşyaları, yani daha doğrusu kıyafetleri nasıl buldunuz? Lütfen yazmayı unutmayın. İsterseniz Origin'den de satın alabilirsiniz. Türkiye'de 35 TL gibi bir fiyatı var. Bunu ben beğenmedim. Bilmiyorum, belki siz beğenmişsinizdir. Ama yani ya benim için önemli olan kalitesi. O kadar kalitesiz durmuyor, onu söyleyebilirim. Sadece beni burası çok sıkardı yani. Bakın bu güzel duruyor. Bence güzel bu. Yani şu an içlerinden en sevdiğim bir bu, bir de bu sanırım. Tabi geniş gösteriyor. Orası ayrı ama zaten bu bol bir kıyafet. Onun için normal geniş göstermesi. Bakın şu çok hoş değil mi? Çok iyi duruyor bence ya. Gayet güzel. Kalitesiz durmuyor. Bunu söyleyebilirim. Sonra bir de böyle bir şey var. Yani düz, normal. Normal yani bir yorumum yok bunun hakkında. Şöyle arkasını da göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Bir de böyle bir parçamız var. Bunu çoğunuz beğenecektir bence ama ben yine beğenmedim bunu ya. Hele hele şu rengini hiç beğenmedim ya. Ya bilmiyorum, tuhaf duruyor yani şuraları falan. Bilmiyorum nasıl anlatabilirim onu ama. Yani. Ha bir de böyle bir şey var. Bu da güzel yani. Bunu da eleştirecek bir noktası yok. Bence normal, gayet güzel bir şöyle kıyafet göstereyim.
Ha tabii herkes bunları giyer mi sanmıyorum. Ya daha çok bence bunları ünlüler giyiyordur. Yani normalde tabii ki de yurt dışındaki toplum, halk hepsi ya burada gördüğümüz tüm kıyafetleri giyiyor mudur? Yani nadirdir. Mesela şunlar giyiliyordur ama mesela şu bilmiyorum yani emin değilim. Ya tabii ki de giyen oluyor yani de. Ya daha çok zengin insanlar giyiyor. <laughs> Şimdi üstlere bakabiliriz. Evet, kits diyoruz. Hemen bir tane böyle bir şeyimiz gelmiş. Gördüğünüz gibi. Bu arada bunu sevdim ben. Sevmedim diyemem. Hele hele bakın şu desene. Şu desene. Çok iyi duruyor bence ya. Bu da güzel mesela. Güzel ya bu da. Yani kötü diyemem bu parçaya da. Cidden ünlü bir kıyafet yani bu. Öyle biliyorum yani gördüğüm kadarıyla. Mesela bakın bununla farkını göstereyim ben size. Bakın bu, bu, bir de bu. Şu ekleniyor yani ve bu şey detay benim çok hoşuma gitti. Çok iyi durmuş yani ya orada. Cidden böyle farklı bir sanki kültür havası katmış diyebilirim ben. Ya bir de böyle bir şey var. Bunu sevmedim ben. Ya normal şey bu. Ya bilmiyorum bunun hakkında ne düşünüyorum. Çok kötü diyemem ama sevmedim yani. Bu da <laughs> aynı şekilde yani yorumum. Bu var. Bakın bunda şu detayı göstereyim. Bu ayakkabı tek bir şekilde gelmiyor. Daha doğrusu bot, çizme de diyebiliriz. Tek gelmiyor arkadaşlar. Bu kıyafete bağlı, bunu söyleyebilirim yani ve bu güzel duruyor. Yani cidden şu an güzel. Tam üstlerde en çok beğendiğim bir bu, bir de bu. Ama herhalde günlük giyebileceğim en iyisi bu diyebilirim. Şimdi altlara bakalım. Ha, bu arada etiketlemiştim değil mi? Aynen etiketlemişim. Tamam, her şeyi göstermiş olayım da sizlere. Sonra kits'i işaretliyoruz. Şimdi kits'i işaretlemeden önce şimdi bunu alt üstüne bir şey giydirmek istiyorum ki daha iyi görelim istiyorum. Daha böyle şu tarafa doğru. Ha, şu iyi gibi bence. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bu neyle takım derseniz bunu da göstereyim ben size arkadaşlar. Bu bununla takım. Mesela bakın şu şekilde gördünüz mü? Bu şekilde takım yapmak istemişler. Ve bunun da birkaç tane rengi var gördüğünüz gibi. Zaten diğer renkleriyle de uyan. Bir de bu var. Bunların hepsi neredeyse diğerlerine uyuyor. Şimdi şunu söyleyebilirim. Bu çok farklı bir şey gibi duruyor. Yani bunu çözemedim nasıl bir şey bu ama çok kötü diyemem. Ama mükemmel de değil bence. Ya bu en böyle rahatı gibi görünüyor ya. Bu güzel mesela. Mesela böyle bir şey var. <clears throat> Bu da normal yani düz renkler. Bol ama mesela. Bir de bu var mesela. Bu da güzel bir etek. Şöyle gördüğünüz gibi.
Yani kalitesiz durmuyor. Bir yansıması var. Onu nasıl gösterebilirim size bilmiyorum. Bakın şurada tam. Şöyle yansıyor. Öyle bir yansıması da var yani, onu da söylemiş olayım. Sonra bir de böyle bir şeyimiz var. Bu da kötü değil bence. Ama şu an herhalde en çok hoşuma giden şu olabilir aralarından. Ama yine de emin değilim, seçemedim. Ama bence en farklılarından biri de bu, bilmiyorum. Böyle bir şey hiç görmemiştim. Şöyle bu şekilde şey olmuş ya. Güzel yani ya. Kötü diyemem. Takılarımız yok diyebiliyorum. <clears throat> Aynen dediğim gibi. Şimdi son kalan bir de ayakkabılarımıza bakalım arkadaşlar. Hemen buradan kits işaretliyorum. Ve bir tane şöyle bir ayakkabımız gelmiş. Benim favori ayakkabım bu sanırım. Favori derken bu kitten gelen favori. Şu çizmeler vardı ya, size göstermiştim. Bir dakika. Hı. Şunlar işte bakın. Bu en favorim. Onu diyebilirim. Ama bunu çıkarttığımız zaman bu da gayet güzel bence. Ama şu aslında kötü değil bu da ya. Ya bu da kötü değil ama ben bunu daha çok sevdim. Evet. Bayağı daha birçok sevdim yani diğerine. Ama bu da kötü diyemem. Evet, şimdi ben favorimi giydireyim. Sanırım favorim şu an bu oldu. <laughs> Emin değilim. <laughs> Şimdi style look'larda bir şey var mı? Evet varmış. Birkaç tane söyleyemedim. Söyleyemedim. Style look. Evet, style nasıl okunuyor bilmiyorum. Look işte. Lara bakalım. Şimdi böyle bir şeyimiz var. <clears throat> Sonra böyle bir kombin yapmışlar. Güzel bir kombin olmuş. Böyle bir kombinimiz de var.
Narbo Longa.
Bu da kötü bir kombin olmamış. Güzel. Bir de böyle bir kombinimiz var. Evet, şu an bakın yakıştı. Gayet güzel durdu bence benim simime. Siz ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorum ama lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kit incelememiz bu kadardı. Gelen her şeyi size gösterdim. Tam 23 adet parça geldi arkadaşlar bu kitte. Yani eşya, ay, kıyafet geldi. Siz de dediğim gibi Origin, Steam ya da Xbox ya da PlayStation Store üzerinden satın alabilirsiniz bu kiti. Beğendiyseniz tabi. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek dileğiyle ve iyi Sims'li haftalar.